Arkadaşlar, Ya Seyreden Olursa kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin 5. bölümünü oynayacağız. 5'ti değil mi? Sanırım 5'ti. Ve siz de like atıp abone olduysanız günümüze başlayalım. Evet, 7886 TL kastım. Yani çok değil, evet, az. Ama bununla dükkanda herhangi bir şey alabiliyoruz. Ben 4 şey arasında kaldım. Biri şu.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Diğeri bu.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Diğeri bu.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Diğeri de bu.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Ama ben var ya, ben bunu alacağım.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak
Aldım. Artık müşteriler iki malzeme çıkarabilecek.
döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir. Döner için daha yüksek bir fiyat.
Ve basbusayı da almıştım.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
15 basbusam var ama hiçbir müşteriyi geciktirmiyorum. Hadi güne başlayalım. Tamam amca, doldur. Fransız patatesleri gelin. Müşteriler daha geç gelmeye başladı herhalde. Dediğim anda gelen müşteri. Neyse. Ne isteyeceksin çocuk? Bir patatessiz. Geliyor. Fransız patatesleri. Meyve suyu. Bir patatessiz. Ya iki malzeme çıkartmayacak mıydınız siz? Ben öyle anlaştım sizinle. Haberiniz olsun yani. Çok yavaş gidiyorum şu anda. Heh amcam. Sen bir patates bir de turşu istemiyorsun. Tamam. Otomatik toplanması da çok güzel paraların. Dönerin fiyatı kaç TL ona bakmadık. Keşke ona baksaydık. Neyse gün sonu bakarız. Şu anda karıştı. Şu anda işler karıştı, tamam. Nar ekşisi. Aa, nar ekşisi koydum. Nar ekşisiz ve patatessiz. Nar ekşisiz herhangi birinize verdim. Al, al dilenci abi, gitme ama. Bir patates, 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 patatessiz. Ya herkes patatessiz, bu ne ya? Al sadece şey. Al. Bir saniye bekle. Şu anda işte neden basbusaya ihtiyacım olduğunu anladım. Tamam. Yani kötü gidiyor gibiyiz. Az müşteri olacak bugün. Belli.
%100 az müşteri. %100. Ya herkes bir şey istiyor da dönerciye gelip ne istememeleri mi lazım yani, bu da doğru da. Bir bırakın da rahatlayalım ya. Neyse, en azından tek malzeme isteyenler de var. Hiçbir malzeme çıkartmak istemeyenler de var. Tamam. Bir mayonezsiz. Tamam. Mayonezsiz geldi. İçecek geldi. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Patates ve nar ekşisiz. Turşusuzdu neyse. Turşusuz. Turşusuz ve nar ekşisiz. Bu kimin? Senin. Bu senin. Şu senin. Şunu sana vereceğim. Ya çok kötü yaptık bence bunu alarak. Yani dönerin fiyatı arttı. Bu iyi. Fazla para kazanacağız gene. Tek sorun iki malzemeyi çıkartırken onlara baktığımda şaşırıyorum. Mayonez ve patates. Mayonez ve patates. Ne oldu mayonez ve patatese? Yani ayıp ediyorsunuz ama mayonez ve patatese. Değil mi arkadaşlar? Mayonez ve patatese ayıp ediyorlar. Hem de çok. Turşusuz ve mayonezsiz geliyor dilenci. Al. Nereye ama? Ama nereye? Bir turşusuz. Bir turşusuz ve patatessiz. Hemen abime malzemelerini verelim. İstediklerini. Sen nar ekşisiz istiyorsun. Yeter ya. Sadece 2000 TL'miz oldu şu anda. Bu az bir para miktarı. Nar ekşisiz. Nar ekşisiz ve mayonezsiz. Nar ekşisine basma. Tamam. Ne buymuş? Al. Al bakalım meyve suyunu. Şimdi hiç müşteri gelmeden döner yapamam. İki malzeme istemeyebiliyorlar. İki tam geliyor ablacığım. Bir tam daha. Bir turşusuz ve şeysiz. Tamam. Fransız patatesi. Meyve suyu ver amca. Bir tane daha tam. Ve bir tane patates ve nar ekşisiz.
Tamam, işler zor. İşler gerçekten zor. Bir tam. Bir de mayonezsiz ve şeysiz. Tamam. Kötü gidiyoruz. Gerçekten. Nar ekşisine basma, tamam mı? Birisinde de turşusuz ve patatessiz. Bu kimin? Senin dilenci. Sen istiyorsun. Tamam ya. Sesimi düşürmemeye çalışmalıyım. Niye sesimi düşürüyorum? Eyvah. Al çocuk. Ver dilenci o parayı. İstediğin gibi al o basbusayı. Gereksiz. Neyse, 2950. 1814 TL kazandık. Ama kötü yanı 27 müşteri. Yani müşteri 30 olsa çok güzel olacak. 3857'ye ne alabiliyoruz? Hiçbir şey alamıyoruzdur muhtemelen. Bakalım. Aynen. Şunu alalım mı?
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Aldım. Otomatik olarak yapsın. Bir güne daha başlayalım. Para kasıp almamız lazım ama finale yakınız yani. O kesin artık finale yakınız. Çünkü oyunun %80'ini mi ne tamamladık. Nar ekşisiz tamam geliyor. Evet, kendi sardı, bu güzel. Bir tam geliyor. Az bekleyin. Tamam. İşte başladı ilk istemeler. Üf, çok yoruluyorum. Aşırı yorucu. Tamam, 4 tane yaptık. Bir turşusuz dilenci. Tamam. Gene basıyorum o cihaza. Doldur etrafı. Al bir patates ve mayonezsiz. Her şey birbirine karıştı şu anda. Çok kötü yaptık bunu alarak. Dönerin fiyatı kaç yerine bakmayı unuttum. Bunu alarak çok büyük bir hata ettik ya. Yani bir nar ekşisiz geliyor. Kötü yani, yoruyor insanı ekstra.
İnsana ekstra yormaya ne gerek var? Al Fransız patatesi. Heh, nar ekşisiz, nar ekşisiz ve patatessiz. Tamam. Yoruldum artık, karıştırıyorum her şeyi. Çok kötü yaptık bunu alarak. Ama fazla para geliyor. Dönerin fiyatı kaç TL oldu acaba? 25 olmuştur maksimum. Yani 100 olacak hali yok ya. Bir tam döner geliyor çocuk. Çocuk okul nasıl? Okullar iyi mi? İyi geçiyor mu okulun? Vallahi çok şey anlattın çocuk. Müksün. O kadar çok şey dinledim ki yani. Anlatamam sana. Çok şey anlattı o çocuk. Hayatın nasıl başladığını anlattı be resmen. O kadar uzun sürdü ki konuşması. Bir mayonezsiz. Al abim. Fransız patatesi. Tamam. Tamam. Zor iş.
Anlaştık.
Gerçekten zor iş. Nereye dilenci? Bir patatessiz geldi. Gene o alete basıyorum. O alet otomatik yapıyor işi. Basma o alete. Tamam. Tamam.
Emrinizdeyim.
Tamam. Gayet güzel. Okey. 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 Gayet iyi. Tamam. Gayet iyi gidiyoruz. Tamam. Zor. Bir turşu sos geliyor. Au. Tamam, günün bitmesine az kalmış. Bir dakika.
Tamam. Yani. Yorucu her şeyi konuşamıyorum yorucu. Yoruculuktan konuşamıyorum yani. Yoruculuktan konuşamıyorum. Dilenci lütfen pek bir şey isteme. Sana hiçbir şey veremem. Tamam, az bir şey istedim. Gidemezsin. Bir de tam döner. Tamam. Güzel. Bir mayonezsiz verelim abimize. Bir tane de nar ekşisiz. Hemen. Bir nar ekşisiz daha. Bir tane tam. Hadi lütfen yetiş. Lütfen yetiş. Nice. Çok güzel. Harika. Alın içeceklerinizi, içiniz ferahlasın. Belki çok susamıştınız, içersiniz. 32 müşteri. Nice. Çok güzel. 32 müşteri. Bu zorlukta 32 müşteri. 1927 TL, yani 2000 olarak sayabiliriz. Bir de alalım şuradan. Tamam. Hala bir şey alamıyoruz. Ben biraz kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 5905 TL'miz var şu anda. İki şey alabiliriz.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldur.
Ama ben bunu alacağım.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey.
Aldım. Çok güzel oldu duvarlar. Bakalım dönerin fiyatı da kaçmış? 36 TL. 36 TL. Hadi son bir gün daha oynayalım. Duvarımıza bak be. Duvarın çekiciliğinden adamlar daha dükkan açılmadan geliyor. Hemen yapalım abim. Kel abim, saçını kaça vurdurdun? Ablam vallahi seninle de uğraşamayacağım. Üzgünüm. De hiç üzgün de değilim. Tamam, hızlandım. Güzel. Tamam. Gayet güzel.
Geliyor mayonez sizin abim. Bu abi 2 saattir beklediği için. Tamam. Ama finale çok yakınız. Finale çok yakınız.
Ne istersen.
Finale au mayonezli koydum. Tamam. Au alsana, sanki zorla veriyoruz. Tamam, bir turşusuz. Al abicim kolanı.
Anlaştık.
Sana bir döner yapacağım. Tamam. Al. Sevdin mi? Bence sevdin. Güzeldi çünkü. Hadi bir döner daha veriyorum sana. Al bakalım. Amcamızı da doyuruyoruz yani. Hadi tam isteyenlerde bir iki tane yapıyorum. Bir sana. Al bakalım. Vallahi amca sen de bir gün şiştin şiştin patlayacaksın.
Zevkle.
Al bir tanesini ye. Tamam. Şu anda karıştı işler. Şu anda karıştı. Tamam. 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 <sighs> Bir tane daha amcamıza. Onun da karnı doysun. Al vallahi bugün yeterince doydun. Daha döner yok sana. 10 tane döner yedin.
Tabii.
Bu dilencinin tamam. Okey. Ama bunu almasaydık keşke yani. Keşke bu şeyi almasaydık. İki tane malzeme çıkartacaklar. Bu beni çok yordu. Tamam.
Emrinizdeyim.
Hadi sana son dönerimi yapıyorum. Son döner. Al bakalım. Hey, ek bir tane tam yokmuş, tamam. Ek bir tane tam olsaydı abiye yedirtirdim. Haydi bismillah. Nar ekşisiz, tamam. Tamam. Al abim. Ay, o nar ekşisiz oldu. Al, fazladan bir tane var. Ye. Vallahi iyicene doydun sen. Haydi 16, 15, 14.
Hemen geliyorum.
Hadi be, parayı alamadım. Neyse, 3260'ımız var. 35 müşteri. 1302 TL artı. 4562. Bakalım ne alıyoruz. Bu ne?
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Genişletelim be. Ferahladık be. Diğeri.
Bu duvarı yıkarız. Restoran 5 müşteriyi ağırlayabilir.
Yok, 4 müşteri zaten fazla. Ama o zaman bu videonun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ben gayet eğlendim. Biraz da yoruldum. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.